Evet arkadaşlar, şimdi konumuzla ilgili alıştırmalarımıza başlayalım. İlk olarak konumuz arkadaşlar temel soru kalıpları, temel diyaloglarda kullanılan temel cümlelerdi. Karışık olarak şimdi harfleri vereceğim ve bunlarla anlamlı bir ne yapmamızı isteyeceğiz? Kalıp oluşturmamızı isteyeceğiz. Evet, mim, şöyle daha açık yazalım. Hemen yazalım daha sonra. Evet arkadaşlar, harfler verilmiş. Bizden anlamlı bir kelime oluşturmamız, anlamlı cümle oluşturmamız isteniyor. Hemen bakıyoruz. Tabii ki bu konuyu işlediğimizden dolayı hemen rahatlıkla tanıyabiliyoruz. Burada oluşturabileceğimiz kelimemiz nedir arkadaşlar? Hemen yazalım. Merhaban, değil mi? Merhaba anlamını ifade eden merhaban şeklinde söylüyoruz. Hemen buraya bakıyoruz. Ne var? Mim, elif, sin, mim ve kef harfi var. En mantıklı bunları birleştirdiğimiz zaman zaten ortaya çıkacak. Nedir o da? Ma ismüke. Değil mi arkadaşlar? Evet, kalıp olarak ayrı ayrı verilse de hemen tanıdığımız bir kalıbımız ma ismüke. Bu da nedir arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Teşerreftü ne demekti? Memnun oldum anlamına geliyordu. Harfler dağınık olarak verilmiş. Biz ne yapıyoruz? Onları bir araya getirip anlamlı cümle oluşturuyoruz. Teşerreftü, ben memnun oldum anlamını ifade ediyor. Genel olarak kullandığımız ne dedik? Kelime kalıplarımız, cümlelerimiz, bunlarla ilgili örnekleri bu şekilde yapabiliyoruz. Yani dağınık halde harf verilip bizden bunları bir araya getirip anlamlı cümle, anlamlı kelime oluşturmamız istenebiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi yine temel soru kalıplarımızdan, temel cümlelerimizden e, olan bir tane örneğimiz olacak. Boşluk tamamlama. Boşluğa en uygun olarak neyi getirebiliyoruz? Ona soruyor. Birinci olarak ne diyor? İsmi mi diyeceğim? Yoksa ne diyeceğim? İkinci şıkkımda ise ne diyebiliyorum? Mesela ismü ke. Hemen bakıyorum. İsmü ke Fatımetü ve ente. Senin ismin Fatıma ve sen. Ne oluyor? Herhangi bir anlam olarak doğru bir anlam ifade etti mi?
Hayır. O zaman ne olacak arkadaşlar? Kesinlikle B şıkkı olmayacak. Yani senin ismin Fatıma ve sen şeklinde bir kalıbımız yok. Ne diyorum? İsmi Fatıma, benim ismim Fatıma ve ente, senin ismin nedir şeklinde doğru olarak gelecek olan şıkkımız nedir arkadaşlar? İsmi olarak getireceğim. Yani ismi Fatımetü ve ente. Benim adım Fatıma, sen, senin adın ne şeklinde sormam gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sorumuz ne demiştik? Konumuz temel soru kalıpları, temel cümleler, tanışmalarda, diyaloglarda kullandığımız cümle yapıları. Bununla ilgili olarak yine bir karşılaştırma örneği yapacağız. Ben iki taraflı olarak karşılaştıracağım cümleleri yazıyorum. Sabahül hayır, hayırlı sabahlar. Mineyne enti, neydi? Nerelisin? Teşerraftü, memnun oldum. Ve en son olarak mesaül hayr, hayırlı akşamlar. Şimdi karşı tarafa yazalım. Mesaün nur, fürsatün, saidetün, fürsatün, saidetün, enemin, enemin, İzmir ve sabahün nur. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Eşleştirmemizi yapıyoruz. Üçüncü sorumuz. Evet, sabahül hayır. Hayırlı sabahlar. Karşılığı ne gelecek arkadaşlar? Hemen bakıyorum karşı tarafa. Tabii ki de sabahün nur. Sabah kelimesi bana zaten direkt ne yapıyor? Hangi cevap olduğunu açık bir şekilde gösteriyor. Bir diğeri mineyne enti. Neydi bu sorumuzun anlamı? Nerelisin? Nerelisin sorusuna nereli nasıl cevap vereceğim? En mantıklısı hemen enemin İzmir. Sen nerelisin deyince ben İzmirliyim diye, bakın sen diye sordu. Ene diye ben şeklinde cevap verdi. Bir diğerimiz, diğer örneğimizde ne var? Teşerraftü. Müşerref oldum, yani memnun oldum anlamına geliyor. Aynı şekilde bir insan bunu söylediği zaman karşıdaki kişi de ne, de, ne diyebiliyor? Fürsatün saidetün, ben de memnun oldum şeklinde söyleyebiliyoruz. Son olarak da mesaül hayr neydi? Hayırlı akşamlar, iyi akşamlar. Karşılık olarak mesaün nur yine aynı anlama geliyor. Hayırlı akşamlar anlamına geliyor arkadaşlar. Yani bunları eğer bu şekilde karşılıklı eşleştirme yoluyla çalışırsak hangisine nasıl cevap vermemiz gerektiğini çok daha iyi bir şekilde anlamış oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yardımcı edatlardan bahsetmiştik arkadaşlar. Neydi bunlar? E, neydi? İla, ala, an, fi değil mi? Şöyle kısaca yazalım. İla, ala, an, fi. Bu şekilde daha pek çok örneklerimiz vardı. Mesela emam, half bunlar da geliyordu. Fakat şimdi hepsini yazmayalım ama hatırlamanız açısından özellikle ila, ala, an, fi bu şekilde yardımcı edatlarımız, harfi cerlerimiz vardı. Şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili örnek yazacağım ve cümlede doğru olarak kullanılıp kullanılmadığına bakacağız. El kalemü ala ceybi. Diğer örneğimiz el kıttatü kedi fil hadigati. Kedi bahçededir. Es-seyyaretü araba neredeymiş? Fil beyti. Evin içerisindedir. Şimdi bakalım bunlar doğru olarak kullanılmış mı? Onunla ilgili bir örneğimiz bu. İlk olarak bakıyoruz. Ne diyor? El kalemu ala ceybi. Kalem cebimin üzerinedir. Mantıklı mı? Kesinlikle değil. O zaman nedir bu? Yanlış. Doğrusu nasıl gelecek arkadaşlar? El kalemü fi ceybi değil mi? Benim cebimin içerisindedir diye fi ceybi getireceğim. El kıttatü kedi fil hadigati bahçededir. Nedir bu? Doğru olabilir. Diğeri eseyyaretü fil beyti. Ne diyor? Araba evin içerisindedir. Doğru mu? Hayır, kesinlikle yanlış. Buraya da ne gelebilir arkadaşlar? Mesela araba evin önündedir diyebilirim. Önündeyi nasıl ifade ediyordum? Emame. Değil mi? Es-seyyaretü emamel beyti, evin önündedir şeklinde söyleyebilirim. Ama fi kesinlikle söyleyemem arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yine aynı örnek, yine bu kullanımlarla alakalı, harfi cerlerin kullanımıyla alakalı bir örneğimiz daha var. Dördüncü örneğimiz, onu yazalım. Eddefteru nokta nokta. Bakın bu şekilde de gelebiliyor örneğimiz. Ettaviletü. Ettavile ti. El validetü nokta nokta gurfetil cülüs. El küretü El kürsi. Evet arkadaşlar, bakıyoruz hemen. E defteru örnek olarak ne diyor? Defter nerededir? E tavile masa. Nerede olabilir? Masanın üzerindedir şeklinde. Yani nasıl söyleyeceğim arkadaşlar bunu? E defteru alet tavileti masanın üzerindedir şeklinde söylüyorum. El validetü nedir? Anne gurfetil cülüs. Nerededir diyor? Oturma odasındadır. O zaman neyi getireceğim buraya hemen? Fi değil mi? Fi gurfetil cülüs oturma odasının içerisindedir şeklinde getiriyorum. El küretül el kürsiyi. Ne diyor? Top sandalyenin neresinde olabilir? Mesela altında diyebiliriz. Bunu nasıl söyleyeceğim arkadaşlar? Hemen tahte değil mi? Altındadır şeklinde tahtel kürsiyi sandalyenin altındadır şeklinde söyleyebilirim. Veya da alel kürsiyi sandalyenin üzerindedir şeklinde ne yapabilirim? Söyleyebilirim arkadaşlar. Bununla ilgili arkadaşlar kutuda da verilebilir. Hani bunları uygun olanları yerleştirin şeklinde de gelebilir. Ama bu şekilde de gelebilir. Anlam olarak en mantıklı olanı hangisi ise bunların zaten anlamlarını öğrenmiştik. İla niçin, ala ne, ne olduğu zaman kullanılıyor. Bunlardan bahsetmiştik. İşte ila yönelme ifade edince, ala bir şeyin üzerinde olduğunu, an bir yerden ayrılma ifadesi olduğu zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunların anlamlarını bilirsek çok rahat bir şekilde hangi ekin nereye geleceğini güzel bir şekilde öğrenmiş oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi